الدرس الثاني: الإسلام والعلم. واحد. استمع إلى العبارات وأعدها ثم اكتبها في دفترك.
طلب العلم.
الرحلة.
العلوم الدينية.
علم الهندسة.
علم الفلك.
الاكتشافات.
kırk beşinci dinleme metnimiz E B A'da bu şekilde geçti. Dinlediğimiz metinlerdeki kelimelerimizin anlamlarını hadi beraber yapalım. Et-Dersü Sani ikinci ders dedik. El İslamu, İslam, vel ilmü ve ilim. İslam ve ilim. Gelen kelimeleri dinle, sonra tekrar et, sonra defterine yaz dedikten sonra talebül ilim. İlim talep etmek, ilim istemek demektir. Talep, istemek, ilim, ilim istemek. Er-rihle, er-rihletü diye yazılıyor. Yolculuk demektir. Ne yolculuğu? Peygamber Efendimizin hadislerini tedvin, bir araya toplamak, kitaplaştırmak için yapılan yolculuklara er-rihle denir. Ulûmü diniye, dini ilimler. Fıkıh, hadis, kelam gibi ulûmül diniye. İlmin çoğulu ulûmdur. Dini ilimler. İlmül hendese, yani hendese, bakın çizim işleri, yani mühendislik ilimleri. Mühendislik fakültelerinde de yapılan ilim. İlmül hendese, mühendislik ilmi. Başka ilmül felek. Evet, bu da uzayla ilgili, gözlemle ilgili, astronomiyle ilgili. Buna biz astronomi ilmi, ilmül felek, astronomi ilmi diyoruz. El iktişafat, keşifler, icatlar, ortaya çıkan yeni durumlar. El iktişafata, keşifler diyeceğiz. İkinci bölümde yine kırk altıncı dinleme metnimiz var. Hem kulaklarınız da aşina olsun. Hadi onu dinleyelim. Ardından konumuzu işlemeye devam edelim. kırk altıncı dinleme metnimiz şu şekilde.
اثنان. استمع إلى الجمل وأعدها ثم اكتبها في دفترك.
واحد. طلب العلم من أهم أوامر الإسلام.
اثنان. رحل التابعون رضي الله عنهم لتدوين أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم.
ثلاثة. يجب على كل مسلم أن يتعلم العلوم الدينية.
أربعة. يعتبر الخوارزمي مؤسس علم الجبر.
خمسة. بنى أولوغ بك مرصدا في سمرقند.
ستة. يعد جابر بن حيان مؤسس الكيمياء الحديثة.
Evet, dinleme metnimiz bu şekildeydi. Konumuzu işlersek sevgili arkadaşlar neler istediğini bizden gelen cümleleri dinle, tekrar et, sonra defterini yaz demişti. Talebül ilmi, ilim istemek, min ehemmi, önemlilerindendir. Evamiri, emirlerinin, İslami, İslam'ın emirlerinin önemlilerindendir. İlim talep etmek, ilim istemek İslam'ın emirlerinin önemlilerindendir. Yani ilim öğrenmek gerekiyor demek istiyor. Rahale, yolculuk yaptı. Rihle'den geliyor. Rihle yolculuktur. Hadis ilminde bunu öğrenmişsinizdir. Bu sene onuncu sınıf hadiste rihle. Rahale et-tabi'un, Peygamberimiz zamanında yaşayanlara sahabeler denir. Sahabeleri görenlere de tabiun denir. Tamam mı? Tabiun yolculuk yaptı. Niçin? Li tedvini, kayıt altına almak için, tedvin için, ehadisir Rasul, Peygamber Efendimizin hadislerini kayıt altına almak için tabiun nesli yolculuk yaptı ki çok değerlidir. Tarihte eşi benzeri olmayan bir şekilde sahabelerimizden Peygamberimizin hadislerini ezberlerinden hadislerini aldılar ve hadis külliyatını oluşturdular. Allah onlardan razı olsun. Yecibu ala, gerekir. Külli müslümin, her Müslümana gerekir. En yeteallemel, öğrenmek, el ulumet diniye, ulumet diniye, dini ilimleri öğrenmek her Müslümana gerekir. Sevgili arkadaşlar, ister lise ister üniversiteyi okuyun ya da okumayın fark etmez ama dini ilimleri kadın erkek herkesin öğrenmesi gerekir. Ardından mühendisliği okursunuz, tıp okursunuz, nurun ala nur. Ama dini ilimlerimizi muhakkak bütün Müslümanların öğrenmesi gerekir. Neler farz, neler haram şeklinde. Yu'teberu, itibarlıdır. Kim? El hava el huvarizmi. Bu Harizmi'dir. Sürekli sınavlarda falan çıkar. Harizmi itibar görür. Müessise, kurucusu olarak ilmil cebir, yani matematik ilminin kurucusu olarak Harizmi kabul edilir diyeceğiz. Daha sonra Bena kurdu, inşa etti. Ulu Bey, bakın Ulu Bey isim, Mersadan, yani bir gözlemevi kurdu. Nerede? Fi Semerkant. Semerkant'ta Ulu Bey bir gözlemevi kurdu.
Son cümlemizde yuaddu kabul edilir yine. Cabir ibn efendim Hayyan. Cabir bin Hayyan e, kabul edilir. Müessisi kuru, müessisel kurucusu olarak el kimya il hadise. Modern kimyanın kurucusu olarak Cabir bin Hayyan kabul edilir. Evet, bu dersimizde sevgili arkadaşlar yüz on dörtte yüz on beşin hem dinleme metnlerini hem kelimelerin anlamlarını hem de konumuzun giriş cümlelerini tamamladık. Diğer dersimize görüşünceye kadar hepinize sağlık, mutluluk ve başarılar diliyoruz. Hoşça kalınız.